Herkese selam, ben Eyüp ve bugün Killjoy'un hikayesine göz atacağız.
Aber du bist der Wahnsinn. Egal was auch geschieht, schön, dass es dich gibt. Ja, du bleibst, du bleibst, du bleibst.
Bildiğiniz gibi Killjoy en zeki ajanlardan biri. Hatta en zekisi bile olabilir. Çünkü sahada kullanılan tüm teknolojik aletler kendi ürünü.
Bu savaş alanında gördüğünüz her şeyi ben kurdum. Bazıları bizi öldürebilir, evet. Peki pişman mıyım? Hayır.
Evet, Spike bile. Hadi bakalım şimdi Killjoy'un hayatına geçelim. Killjoy Almanya'da doğup büyüdü. Jett kadar olmasa da genç bir kız. Brimstone'la neredeyse baba kız ilişkisine sahip.
Killjoy, yüzümü kara çıkarma. Üzgünüm evlat. Başka çarem yoktu evlat.
Bildiğiniz üzere sarı mor renkli ceket ve garip bir sembol olan yeşil bir bere takıyor. Bir de yuvarlak gözlükleri var. Ayrıca Killjoy bir gamer. Maalesef ki LoL oyuncusu. Biraz egoist birisi kendisi, şu repliklerden anlayabilirsiniz.
Dahi diye yazılır, dahi diye okunur. Sakin. Ben her şeyi düşündüm. Zamanında savunma sistemi önerimi kabul etselerdi şimdi burada olmazdık. Şu sahtekarlar teknolojimi yenebileceklerini mi sanıyor? Denesinler bakalım.
Protokole dördüncü ajan olarak katılmasının sebebinin Brimstone olduğunu düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi Brimstone ile baba kız ilişkilerine benzer ilişkileri var. Gelelim Killjoy'un tasarladığı silahlara. Öncelikle Brimstone'un Mole silahını ve ultisini kullanmasını sağlayan bilekliği kendisi yaptı. Ayrıca dediğim gibi Spike ve Spike çözme aracını da Killjoy yaptı. Bunu nereden mi anlıyoruz? Öncelikle bir maçı Spike'ı bir Killjoy kurduysa ve siz de Killjoy olarak Spike'ı çözdüyseniz şöyle bir replik çıkıyor.
Yok yok, bu icatlar size gelmez.
Ayrıca Spike ile ilk karşılaştıkları sinematikte aynen şöyle oluyor. Killjoy Spike'ı daha önce hiç görmemiş olmasına rağmen hızlıca onu çözecek bir alet yapıyor. İçini açmadan veya incelemeden böyle bir şey nasıl yapabilir? Tabii ki kendi aletlerine benzediği için. Kısacası Killjoy böyle bir ajan. Zeki, kibirli, Alman. Bu kısa bir video oldu ama umarım biraz bile olsa bilgilenmiş ve eğlenmişsinizdir. Hoşça kalın.
Herkesin aleti çalışıyor mu? İki kere kontrol edin lütfen.